10 kilo süt alırız, onu kaynatırız, yoğurt çalarız. 10 kilo süte 5 kilo acı biber katarız. 10 kilo tatlı biber, onun arkası 10-15 kilo domates katarız. Onları karıştırırız hepsini. Soğan katarız. 10 kilo bile de soğan katarız. Karıştırırız. O bir hafta durur. Böyle güzel bir işiye koyarız. İleyen gibi ya öyle bir büyük bir şeye. Onu karıştırırız kepçeyle. O bir hafta durdu mu fışna. Ondan sonra kara değirmende unu üyüdür geliriz, eleriz. Ondan sonra kararız onu. Kararız ununla işiye böyle kapıttan kese dikeriz. Onun içine koyarız o hamuru. Onun içine koyduk mu durur şişe, onu böyle üstünün şeysi gelip böyle sıyırız bıçağla onu böyle. Bir yanını bir yanını çeviririz. Kıvama gelir. Tam 21 günde, 3 haftada sereriz onu. Küçük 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 iteylere dökeriz. Güzel bir öyle kalın çapıtlara, iteylere dökeriz. Onu kırarız kırarız böyle, ovuçlarız böyle. Elekte eleriz. Çok güzel tarhanamız olur. Darı şibidini, darıyı alırız. Övceleriz, savuruz, değirmene götürürüz, üyüdür geliriz bunu. Ununu azıcık hasun katarız. İleyen de yoğururuz. Böyle saç vururuz. Böyle şibiserinde böyle güzel güzel yazarız, saçta ederiz. Burada da olur. Saçta daha güzel olur. Darı şibidi çok güzel olur. Tarhana çorbasından yenir bu. Böyle dürülürsün, biberleri dürülürsün, koymuşlarsın içine. Çok güzel olur. Darınımız çok güzeldir yani.